Anlamam suçlu haklıdan, içi farklı, dışı farklıdan, kime yar olmuş arızalıdan, bak işte bu güzel soru. Kana kana sevmeli, kuralı devirmeli, kaderine aklını unutup vermeli. Seveceksen ölümüne sevmeli, kafası meselesi bu. Yanında olması gerekenler yanındalar bak teker teker. Kural basit, hatırlatırım, geçmişe mazi derler. Bir zamanlar aşkına yanarken, seni son durak diye anlarken, şimdi yokluğuna aşkı sattın, şerefine içerim ben. Geceyi salla, hadi müziği kısma, İstanbul'da erken. Bir zamanlar aşkına yanarken, seni son durak diye anlarken, şimdi yokluğuna aşkı sattın, şerefine içerim ben. Geceyi salla, hadi müziği kısma.
Kocaeli! Daha erken!
Ben anlamam suçlu haklıdan, içi farklı, dışı farklıdan, kime yar olmuş arızalıdan, bak işte bu güzel soru. Kana kana sevmeli, kuralı devirmeli, kaderine aklını unutup vermeli. Seveceksen ölümüne sevmeli, kafası meselesi bu.
Yanında olması gerekenler yanında var bak teker teker. Kural basit.
Geçmişe mazi derler. Zamanlar aşkına yanarken, seni son durak diye anlarken, şimdi yokluğuna aşkı sattın, şerefine içerim Geceyi salla hadi müziği kısma, İstanbul daha erken. Zamanlar aşkına yanarken, seni son durak diye anarken, şimdi yokluğuna aşkı sattığına şerefine içerim ben. Geceyi salla hadi müziği kısma, daha erken.
Kocaeli
Zamanlar aşkına yanarken, seni son durak diye anarken, şimdi yokluğuna aşkı sattığına şerefine içerim ben. Geceyi salla hadi müziği kısma, İstanbul daha erken.
Kocaeli daha erken. Eyvallah! Allah'ım şu güzelliğe bak ya. Vallahi billahi ya. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Benim dilim tutuluyor arkadaşım ya. Şahanesiniz vallahi ya. Muhteşemsiniz yani. Ne denir ki?
Ama yine de çekiyorum. Olaya bak.
Wow. Yavaş yavaş damarları mı geçsek yoksa daha enerji var mı diye böyle bakıyorum. Biraz daha mı hareketli gidelim diyorsun? Enerji var belli belli. Yok belli. İlk şarkıdan belliydi zaten. Pekala. Para mı aşk mı desem size? Ne dersiniz bana? Aşk tabii ki. Para, para diyenler var tabii ki aralarda. Tabii ki para diyenler de var. Olmuyor işte, olmuyor. Parayla olmuyor arkadaşım, olmuyor. O temiz aşk yakalanmıyor parayla. O parayla aldığın başka bir şey, aşk değil o. Saçma bir şey o yani. İşte tam da bunu anlattığım bir şarkım var. Yeni albümümün isim parçası Milyoner. Ben Milyoner diye bir şarkı yaptım, arkadaşlarıma söylediğimde hepsi bana şey demişti. Ya ne yapıyorsun ya, Milyoner diye şarkı mı olur? Dedim ki bir dakika, dinlediniz mi şarkıyı? Şarkı ne anlatıyor biliyor musunuz? Paranın satın alamadığı aşkları anlatıyor. O milyoner olmuş ama adam olmuş mu acaba diye başlayıp. Hadi birlikte! Hazır mı?
O milyoner olmuş ama adam olmuş mu? Şu dünyanın düzenine kuş kondurmuş mu?
Na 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 na.
Aşkta hesaplar tutmaz, hep aynı son yargısız infaz. Söz konusu iki kalp var, ikisi de enkaz. Aşkta hesaplar tutmaz, hep aynı son yargısız infaz. Söz konusu iki kalp var, ikisi de enkaz. Aşk cesaret ister ama o da sende yok. Kalbim sıkacak, yürek sende yok. Şimdi o milyoner olmuş ama adam olmuş yok. Şu dünyanın düzenine kuş kondurmuş yok. O milyoner olmuş ama adam olmuş yok. Şu dünyanın düzenine kuş kondurmuş mu? La la la, la la la, la la la, la la la. Aşkta hesaplar tutmaz, hep aynı son yargısız infaz. Söz konusu iki kalp var, ikisi de enkaz. Aşkta hesaplar tutmaz, hep aynı son yargısız infaz. Söz konusu iki kalp var.